Rüyada mısır görmek ekseriyetle hane içinde bolluk ve berekete, iş hayatında muvaffakiyet devresine delalet eder. Mısır tarlası görmek, yardıma muhtaçlara el uzatıp bol sevap kazanmaya ve uzun aradan sonra huzura ermeye alamettir. Patlamış mısır görmek, işteki başarıların saygınlık getireceğine, eski bir dost ile yeniden kavuşup sevinçli haber almaya işarettir. Mısır koçanı görmek ağır mesuliyetler yüzünden mağdur olmaya, korkulan şeylerin başa gelmesine, lakin aileden alınacak yardımın bu devreyi hafifleteceğine delalet eder. Mısır unu görmek, iş ve aile hayatında bolluk içinde olmaya, sabır gösterildiğinde muradın gerçekleşmesine, uzun aradan sonra rahata ermeye alamettir. Rüyada mısır yemek bereketli gelir ve yakın zamanda izdivaç ile yorumlanır. İşlerin düzelip huzurlu günlerin gelmesine ve manevi tekamüle işarettir. Mısır taneleri görmek, dost yardımıyla kazancı bol bir işe girmeye ve bu kazancın yakınlara da fayda sağlayacağına delalet eder. Sarı mısır görmek pek hayra yorulmaz. Sarı renk hastalığa ve sıkıntıya alamettir. Haşlanmış mısır görmek kazancın günden güne artmasına, ana babadan hayır dua almaya ve hayırlı işlere işaret eder. Mısır biçtiğini görmek aile kurma yolunda ilerlemeye ve sıhhate özen göstermeye delalet eder. Mısır rüyası yeni rızık kapılarının açılmasına, zararların telafi edilip zamanla kâra geçmeye işarettir. Mısır'ın dış kabuklarını soymak, özel hayatta soğuklukların giderilmesine ve güzel bir birlikteliğe alamettir. Hak Teâlâ bu rüyayı hayra tebdil eylesin.